Bu videoda not komutunu göreceğiz. Not komutunda teknik resim dokümanın üstüne istediğiniz yazıları rahatlıkla yazabiliyorsunuz. Öncelikle bir pencere açmanız gerekiyor şekilde gösterdiğim gibi. Daha sonrasında ise bu kısımda yazı tipini belirliyorsunuz. Bildiğimiz bütün yazı programlarında da bildiğimiz düzenlemeleri burası için de yapıyorsunuz. Örneğin kalın olsun dedim. Alt montaj diyorum bu kısma. Alt montaj bir diyerek boşluğa bir kez tıklarsanız eğer yazıyı tamamlamış oluyorsunuz. Mouse'unuzun imlecine yazı, en son yazmış olduğunuz yazı otomatik yapışacaktır. Tıkladığınız her yere bu yazının aynısından birer tane daha rahatlıkla atabilirsiniz. Yazıların üstüne çift tıklayarak değiştirebilirsiniz, değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin alt montaj iki yaptım burayı ve boşluğa bir kez tıkladım. Buradaki alt montaj biri sildim. iki bin onda gelen güzel bir yenilik. Eğer ki iki ayrı yerde yazılmış yazınız varsa birini sürükleyip diğerinin üstüne bıraktığınızda otomatikman ikisini de aynı pencereye dahil ediyor. Düzenlemeleri yine aynı pencereden otomatik yapabilirsiniz. Bu şekilde de SolidWorks'ta yazı yazmak gayet kolay.